Bismillahirrahmanirrahim. Soru, cevap. Nefis cihadı diye bir şey var mıdır? Soru. Nefis cihadı diye bir şey var mıdır? Bu kavram nasıl ortaya çıkmıştır ve kim ortaya atmıştır? Bu konudaki hadisleri nasıl değerlendirmeliyiz? Cevap. 1 Kasım 2023 tarihinde şer'i manadaki kıtal manasını taşıyan cihatla ilgili soru-cevap yayınladık. Dilde cihat, cehd, çaba sarf etmektir, mücadele etmektir. Şeriatta nefis cihadı ise nefsi Allah'a itaat etmeye zorlamak ve günah işlememek için mücadele etmektir. Allah şöyle buyurdu. Kim haddi, Allah'ın sınırlarını aşarsa ve dünya hayatını ahirete tercih ederse onun geleceği ve barınağı cehennemdir. Kim Rabbinin makamından korkarsa ve nefsi heba ve hebesinden nehyederse onun geleceği ve barınağı cennettir. Naziyat 37-41. İnsanın kendi nefsini heba ve hebesinden nehyetmesi, günah işlememek için nefsiyle cihat etmesi, mücadele etmesidir. Zira nefis insanın iradesi altındadır. İnsan kendi nefsini günah işlemekten alıkoyabilir, Allah'a itaat etmeye zorlayabilir. Allah şöyle buyurdu. Yarattığı nefse andolsun. Ona facirliği ve takvalığı ilham etti. Kim nefsini tezkiye ederse felaha kavuşur, kim nefsine ihanet ederse başarısız olur. Şems 7-10. Allah bu ayetlerde kendisi nefsi yarattığını gösterirken, bu yaratılışın büyük olduğunu göstermeye dikkat çekerek ona and içer. Gerçek nefis acayip bir şeydir. İnsan onu hisseder ama görmez. İçgüdüler ve uzvi ihtiyaçlardan oluşur. Allah onda facir, günah işleme kabiliyetini yarattığı gibi takvalı, helali ve iyiliği işleme kabiliyetinde yarattı. İnsan içgüdülerini ve uzvi ihtiyaçlarını helal yolla, Allah'ın emrettiği şekilde veya haram yolla ve nehirlerine uymayarak doyurabilir ve tatmin edebilir. Nefsi Allah yarattı, aynı anda insanda irade yarattı. İnsan iradesini şöyle veya böyle kullanabilir. Bu nedenle Allah haşa zalim değildir. Ona göre ödüllendirir. Kim nefsini tezkiye ederse, temiz tutarsa felaha kavuşur, cenneti kazanır. Kim nefsine ihanet ederse, Allah'ın yasaklarını aşıp emirlerine uymazsa başarısız olur. Cenneti kazanamaz, cehennemlik olur. Bu nedenle insan kendi nefsini temiz tutmaya mücadele etmelidir. Bu kendi elindedir, iradesi dahilindedir. Yoksa kayar ve kaybeder. Çünkü nefis günah işlemeye meyillidir. Allah şöyle buyurdu. Şüphesiz ki nefis kötülüğü emreder. Ancak Allah'ın rahmetiyle kurtulanlar müstesnadır. Yusuf 53. Allah'ın rahmeti onun dinidir, hidayetidir. Hidayetli kimseler ve Allah'ın dinine bağlı olanlar kendi nefislerini kötülükten nehyedebilirler.
Bu nedenle Enbiya suresi 107. ayette Allah Resulüne hitap ederken seni ancak alemlere bir rahmet olarak gönderdik diye buyurdu. İnsanlara doğru yolu gösterip onları azaptan kurtarmak için bir vesiledir. İnsan hidayetli olursa, Allah'ın dinine inanıp bağlanırsa rahmet edilmiş olur. Allah'ın şefkatine nail olur, azabından kurtulur. Bu ayetin nüzül sebebi ise kralın karısı zina yapmak için Yusuf'u zorlamaya çalıştı. Fakat Yusuf aleyhisselam kabul etmedi. Kadın nefsine uydu, kötülük işlemeye çalıştı. Yusuf aleyhisselam bu kötülüğü işlememek için nefsiyle cihad etti. Allah'tan yardım diledi. Bu şekilde Allah'ın rahmetiyle kurtuldu. Allah ona hidayet verdi. Günah işlememek için mücadele etti. Kral onu ödüllendirmek isteyince toprak mahsullerinden sorumlu olarak tayin edilmesini istedi. Bu dairede çalışırken babası Peygamber Yakup aleyhisselama ve daha önce İbrahim aleyhisselama Allah'ın vahyettiği şeriatı uyguladı. Küfrü uygulamadı. Zina işlememek için hapsi tercih etti. Birkaç sene hapiste yattı. Öyleyse nasıl en büyük günah olan küfrü uygular? Haşa! Bu töhmeti ona yapıştıranlar iftira atarlar. Musa'ya ve Hazreti Ayşe'ye iftira atanlar gibidir. Yusuf aleyhisselam bir günah işlememek için nefsiyle cihad etti. Küfür sistemi ise her günahı serbest bırakır. Zina, eşcinsellik, faiz, kumar, içki vesaire serbest bırakır. Bu günahları işleyenlerin vebalini taşır. Onlardan kat kat günahkardır ve hepsi beraber toplanıp cehenneme atılır. Bir peygamber bunun için mi gönderilir? Nefsine lavm edip muhasebe eden kimseye Allah övdü. Böyle nefse and içti. Şöyle buyurdu: Kendine lavmeden nefse yemin ederim. Kıyamet 2. Lavm etmek, kınamak, hesaba çekmek, pişmanlık duymak manalarına gelir. Günah işlediğinden veya kusur gösterdiğinden dolayı kendi nefsine lavmeden kimsenin değeri yüksektir. Bir daha işlememek için pişmanlık duyar. Bir farzı yerine getirmediği zaman kendi kendini kınar ve telafi etmeye çalışır. O farzı yerine getirir. Ali İmran suresinde 135. ayette geçtiği gibi mümin kendi nefsine zulmederek bir günah işlerse Allah'ı hatırlar. Ondan mağfiret diler, pişmanlık duyar, günah işlemeye ısrarlı kalmaz. Tekrar bunu yapmamak için söz verir ve salih amel yapmaya çalışır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Mücahit, Allah'ın itaati uğrunda nefsiyle cihad eden kimsedir. Mücahit, Allah'ın nehyettiğinden hicret eden, terk eden kimsedir. Tirmizi, İbni Hanbel, İbni Hibban, Nesai. Allah'ın emirlerine uymaya mücadele eden kimse mücahit, cihad eden sayılır. Zira nefis günah işlemeye meyilli olduğu gibi tembeldir. Rahatı sever, çaba sarf etmek istemez, zarar görmeyi istemez, hep menfaatı sever, cimridir, bencildir.
Bundan kurtulmak için Allah'ın emirlerini yerine getirmek ve farzları yerine getirmek için nefisle mücadele etmek gerekir. Silahlı olan savaş, kıtal zor bir şeydir. İnsan savaşa gitmeyi istemez. Ya ölüm ya da yaralanma ya da sakat kalma tehlikesi vardır. Bu nedenle Bakara suresi 216. ayette Allah, size kıtal, savaş farz kılındı, oysa ondan nefret ediyorsunuz diye buyurdu. Yine Nisa suresi 77. ayette imanı zayıf olanlar, Rabbimiz niçin bize kıtalı farz kıldın dediler. Cihad etmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve sair farzları eda etmek için nefisle mücadele etmek gerekir. Nisa suresinde 140. ayette münafıklar ancak tembel tembel namaza kalkarlar diye buyurdu. Nefis cimridir. Zekat ve sadaka vermek, Allah uğrunda harcamak istemez. Bununla ilgili birçok ayet geldi. Allah fedakarlığı överken bencilliği kötüleyip yasakladı. Mümin marufu emretmek ve münkeri nehyetmek, zalimlere karşı çıkmak, hak sözü söylemek ve hilafet devletini kurmak yoluyla İslam hakimiyetini tesis etmeye mücadele etmek gibi farzları yerine getirmek için nefisle cihad eder, imanını güçlendirmeye çalışır. Zira nefis gevşer ve rahatlığa meyleder. İmanı zayıf olanlar için bunlar birer ağır farzlardır. Çünkü zalimlerin eziyetlerine maruz kalmaktan korkar. Bu nedenle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu en üstün cihat saydı. Şöyle buyurdu: Şehitlerin efendisi Hamza bin Abdülmuttalip ve zalim yöneticiye karşı çıkıp ona marufu emredip münkeri nehyederek öldürülen kimsedir. El-Hakim Müstedrek hadis kitabında rivayet etti. Senedi sahihtir. Yine şöyle de buyurdu: Cihadın en üstünü zalim yönetici karşısında hak sözü söylemektir. Ebu Davud, Tirmizi. İnsan güçlü imana sahip olup bütün farzların eda edilmesinin ehemmiyetini kavrarsa ve bütün haramlardan vazgeçmeye kararlı olursa nefsiyle cihad edebilir. İnsan imanlı olup salih amel yapan kimse olarak günahtan tövbe ederse ve özellikle büyük günahlardan temiz olarak vefat ederse üstün nefse sahip sayılır. Nefsi mutmainne denilir. Huzurlu ve mutlu nefistir. Allah şöyle buyurdu: Ey nefsi mutmainne! Rabbinin rızasını kazanarak ona dön. Benim kullarım arasına katıl ve cennetime gir. Fecir 27-30. Bazı Müslümanlar İslam dışındaki batıl dinlerden etkilenip onların yanlış fikirlerine ve hareketlerine uyarak nefis cihadını yanlış anladılar. O batıl dinler insan dünyadaki lezzetleri ve şehvetleri ihmal etmeye davet eder. Lezzetli yemek yemeyeceksin ve güzel şeyleri almayacaksın der. Hatta evlenmeyeceksin ve kadınlarla hiç ilişkin olmayacaktır. Bir hırkayla, kalın ve güzel olmayan elbiseyle, biraz su biraz yemekle yetinecektir. Bu şekilde nefis cihadı gerçekleşir. Bu anlayış batıldır. İslam'a tamamen zıttır.
Ayrıca diğer batıl din ve felsefelerden etkilenerek insanın beden ve ruhtan oluştuğunu anladılar. Buna göre insanı temiz tutmak için ruhaniyeti güçlendirmek gerekir. Bu nedenle bedenin ihtiyaçları, içgüdüler ve uzvi ihtiyaçlarını köreltmeyi savunur. Böylece nefisle cihat gerçekleşmiş olur. Oysa hayat sırrı olan ruhun, ruhaniyetle hiçbir alakası yoktur. Hayat sırrı olan ruh her canlıda bulunur. İnkarcılarda bulunduğu gibi hayvanlarda da vardır. Bu ruh insanı yönlendirmiyor. İnsanı yönlendiren akıldır. Bütün ayetler ve hadisler bunu açıklıyor. İnsan aklıyla Allah'a, Resulüne ve kitabına inanır. Bu kitabı kavramaya çalışır. Allah'la alakayı idrak eder ve bağlanır. Zira ruhun birkaç manası vardır. Hayatın sırrı olan can, Cebrail, şeriat ve Allah'la alakayı idrak etmektir. İşte Allah'la alakayı idrak etme manasını içeren ruhu yanlış anladılar. Oysa bu ruh her işte Allah'ı, emrini ve nehyini hatırlamaktır. Onun emirlerini yerine getirmek ve nehirlerinden vazgeçmekle ruhaniyet gerçekleşir. İmanı atmosfer oluşur. Bu şekilde nefis cihadı yapılmış olur. İşte insan Allah'ın helal kıldığı maldan istifade eder. Güzel yemek de yer, güzel elbise de giyer, güzel eşyalara ve evlere de sahip olur. İslam bunu hiç yasaklamıyor. Ruhaniyet ve imani atmosferin oluşmasına ters değildir, engel değildir. Zira Allah'la alakayı idrak edip emir ve nehirlere riayet ediyor. Allah şöyle buyurdu: Ey Ademoğulları! Her mescide gidişinizde ziynetinizi alın. Temiz ve güzel elbise ve kokuyla gidin. Yiyin ve için, fakat israf etmeyin. Haram şey yemeyin ve içmeyin. Allah müsrifleri, haddi aşıp günah işleyenleri sevmez. De ki, Allah'ın kulları için ortaya çıkarttığı zinetleri, güzel şeyleri, hoş ve temiz rızkı yasaklayan, haram kılan kim? De ki, bunlar dünya hayatında müminlere aittir. Kıyamet gününde ise sadece müminlere mahsustur. Kafirlere hiç yoktur. Böylece ayetleri bilen ve düşünen insanlara açıklıyoruz. De ki, Rabbim ancak görünen ve görünmeyen bütün kötülükleri, günah şeyleri, haksız yere tecavüzü, hakkında hiçbir delil indirmediği halde Allah'a şirk koşmanızı ve bilmediğiniz şeyi Allah'a atfetmenizi haram kılmıştır. Araf 31 ila 33. Bu ayet ve buna benzer ayetler ve hadisler, cihadı nefs iddia ederek vücudu ve dünyayı ihmal etmeye yasaklamıştır. Bakara suresinde 200 ila 202 ayetlerinde bir kısım insanlar Rabbimiz sadece dünya güzelliklerini ver diyenleri kötüledi ve bunların ahirette hiçbir nasipleri olmadığını bildirdi. Fakat bir takım insanlar, müminler, Rabbimiz bize hem dünyada güzellikler hem de ahirette güzellikler ver derler. Bunların hem dünyada hem de ahirette nasiplerini alacaklarını beyan etmiştir.
Evlilikle ilgili birçok ayet ve hadis geçmiştir. Evlenmemeyi ve rahipliği, uzleti kötüledi. Evlenmeyi ve çocuk sahibi olmayı teşvik etmiştir. Evlenenler ve çok çocuk sahibi olanlar daha fazla sevap kazanacaklarını müjdeledi. Fakirliği kötüledi, rızkı kazanmaya ve zengin olmayı teşvik etti. Fakat kibirliliği, gösterişi, safahatı, şımarıklığı ve bencilliği yasaklamıştır. Hayırlı işlerde ve takvada müminlerin birbirlerine yardımlaşmalarını ve Allah uğrunda harcamalarını emretmiştir. İşte cihadı nefsin manası budur. Allah'ın emirlerini yerine getirmek ve nehirlerden uzak durmak uğrunda nefisle mücadele yapmaktır. Bunu yapmayan nefsine zulmetmiş ve Allah'ın azabını da hak etmiş olur. Esad Mansur.